Öncelikle herkese merhabalar tekrardan. Şöyle söyleyeyim. Motosikletin genel menüsünden ve ayarlarından bahsedeceğim. Konsoldaki, gidondaki ok tuşuyla menüyü açtım. Sizi ilk karşılayan ABS seçeneği seçtim. Şu an Road modunda. Süper Moto'ya aldığınız zaman ABS'yi devre dışı bırakıyor. Bunu da yine seçmek için gidonda bulunan sol taraftaki aşağı yukarı yön tuşlarıyla bunu seçebilirsiniz. Çıktım. <coughs> Bike Info'da motor sıcaklığı, işte depoda bulunan benzinin size verdiği menzili, akü, kilometre, servis kısmı, şöyle yapayım. İşte bir sonraki servise Haziran'ın 25'inde bir önceki yani rodaj bakımında arkadaşlar atamışlar. 1015 kilometrede tekrardan servise girene kadar ki olan kilometremiz. Yazılım versiyonu. Çıktım. Uyarılar kısmı var. İşte kill switch ve engine can't be start. Yani kırmızı tuş kapalı olduğu için böyle bir uyarı veriyor şu an motosiklet. Herhangi bir tehlike arz etmiyor. Bu arada yağ ışığının yandığına bakmayın. Stop ettiğiniz zaman yağ ışığı, yağ ışıklanması yanıyor. Tamamen kapanmış olmuyor. Çıktım. Trip info, trip 1. İşte burada yaptığınız kilometre, yaktığınız 100 kilometrede yaktığınız yakıt ortalaması. Yine menzil, geçen süre. Bunları görebiliyorsunuz. Trip 2 de aynı şekilde. Navigasyon kısmında işte volume, sesi arttır, azalt. Navigasyonu bağladığınız zaman size sesli komutla ama İngilizce olarak, yani bir Google Map gibi değil de işte arabada ya da CarPlay'de açtığınız zaman Türkçe destek paketiyle size yardımcı oluyor. Fakat Husqvarna'nın uygulaması Ride Husqvarna'yı açtığınız zaman Ride Husqvarna'dan bir navigasyon, bir konum açtığınız zaman ulaşacağınız yere size sağa dön, sola dön İngilizce olarak anlatıyor. Çıktım. Navigasyonun manuel mi yoksa otomatik bir şekilde devreye girip girmeyeceğini buradan belirliyorsunuz. Şu an on konumunda, fabrikadan geldiği gibi. Off yaparsanız navigasyonu siz manuel olarak aktif etmeniz gerekecek. Çıktım.
Audio Player. Burada da ses arttırma, azaltma, durdurma, tekrar start, geri seçeneği var. Aynı zamanda telefonu bağladığınız zaman, telefon bağlantısı yaptığınız zaman herhangi bir müzik uygulamasından müzik açtığınızda gidondan sesi açıp kapatabiliyorsunuz ya da müziği durdurabiliyorsunuz ya da gelen çağrıyı isimle beraber görüp cevaplayıp ya da meşgule atabiliyorsunuz. Lap time'ı var. Daha hiç kullanmadım. Settings girdim. Favori kısmı sizin ana ekranda görmek istediğiniz şeyler. Yani tamamen çıkayım. Şu ekranda gördüğünüz 4 tane değer. İsterseniz bunu komple seçmeyip orayı boş da bırakabilirsiniz. Seçebilirsiniz de. Ben de sadece işte trip 1, akünün voltaj durumu, kalan menzil depodaki yakıta göre ve motor sıcaklığı. Girdim tekrardan menüye. Ayarlar kısmındayım. Quick Selector dediği sizin gidonunuzda bulunan aşağı yukarı tuşlarda bastığınızda neyi seçmek istediğiniz, neyi görmek istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Up seçeneğinde işte bende Trip 1 var. ABS, Lap Timer, Trip 2, Audio Player, işte navigasyon, bisiklet bilgileri diye gidiyor. Çıktım. Aşağı yani down da aynı şekilde atama yapabiliyorsunuz. Çok kısa bir şekilde seçebileceğiniz bir şey varsa, seçenek varsa eğer. Çıktım. Quick Shifter'ı göstereyim. Fabrikasyon olarak Quick Shifter açık bir şekilde geliyor. Birçok servis ağı, yani bayilerin servis ağları genellikle bunu yazılımla açıyormuş gibi bir para istiyorlar. Kimisi yani ben 2024'te aldığımda bunu araştırdığımda 1,5 lira, 2 lira, 3 lira, yakın zamanlarda kulağıma gelen işte forum sitelerinde gördüğüm birkaç tane arkadaşın yazdığı yorumlara istinaden bazı servisler işte 10 lira, 12 lira, 13 lira gibi sanki ekstra bir yazılım atıyormuşçasına böyle bir para talebinde bulunmuşlar. Herhangi bir para ödemenize gerek yok. Quick Shifter fabrikasyon olarak açık geliyor. Eğer kullanmak istemiyorsanız off yapıp okeyleyip Quick Shifter'ı devre dışı bırakabilirsiniz. Ben Quick Shifter'ı sadece gaz açıp aralardan ani yüklenmelerden çabuk sıyrılmaya çalıştığım yerlerde yukarı yönde kullanıyorum. Aşağı yönde çok kullanmıyorum. Kullandığım yerler oluyor.
Sırf zevkine deneyebilmek için ya da kendimi alıştırabilmek için. Ama genellikle yukarı yönde kullanıyorum. Şöyle bir küçük hatırlatma olsun, dipnot olsun. Quick Shifter'ı gaz açtınız, devir yükseldi. 7500'den sonra Quick Shifter'ı yukarı yönde kullanabilirsiniz. Düşüreceğiniz zaman da, yani vites düşüreceğiniz zaman da gazı kesip motorun belli bir kilometre, belli bir devre düştükten sonra aşağı yönde kullanabilirsiniz. Aksi takdirde yani böyle bir haşırt diye çektiğinizde veya bastığınızda kırabilirsiniz. O da ciddi bir maliyet, ciddi bir servis bakım ücreti size çıkarabilir. Çıktım. Shift Light dediği 8500 ile 10.000 devir arası şurada gördüğünüz kırmızı ışığın kaç bin devirde 8500 devir. İsterseniz bunu arttırabilirsiniz. Şöyle yapalım. RPM 1'deyim. OK'ye bastım. Yükselttim. Düşürdüm. OK dedim. RPM 2'ye geldim. Yükselttim. Bu da en son 11.000 devire kadar çıkıyor. Bilginiz olsun. Kapattım. Shift Light'e girdim. Bunu da on off yapabiliyorsunuz. Yani ben vurdu, orada kırmızı ışık görmek istemiyorum diyorsanız bunu da kapatabiliyorsunuz. Çıktım. Saat ayarlarının olduğu kısım var. İşte format ya da saate format ya da tarihe format atabiliyorsunuz. Saatin üstüne geldim. Yine OK tuşuna bastığınız zaman, menüye girerken kullandığınız gidonda bulunan OK tuşuna bastığınız zaman yine aşağı yukarı yön tuşlarıyla bunun değişimini sağlayabilirsiniz. Çıktım buradan da. Units var. Distance mil ya da kilometre olarak değiştirebiliyorsunuz. Sıcaklık ölçü birimi Fahrenheit ve Celsius olarak var. Bu kısımda yakıtın, yani 100 kilometredeki litrenin diğer ölçü birimleriyle alakalı olan kısmı. Çıktım. Extra Functions'ta da yine ABS mod, Audio Player, gelen arama, işte kablolu kulaklık bağlantısı, navigasyon, Quick Shifter, RGM. RGM olayı şöyle. Siz Ride Husqvarna uygulamasında telefonu motosiklete entegre ettiğinizde, bağladığınızda gidonda bulunan geri çıkma tuşuna basılı tuttuğunuzda 3 saniye kadar devreye giriyor. Bu da motosikletin menüsünde bazı ayarları telefona erişebilirlik veriyor. Çok bir esprisi yok. Ben de kapalı modda çıktım. Şimdi gelelim bağlantı kısmına. Orayı da hemen anlatacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ride Husqvarna uygulamasına girdim.
Ride Husqvarna uygulamasına ilk kez girdiğinizde motosikletin sağ tarafında içeride gidon bağlantılarının olduğu yerde şasi numarası var. Oradaki şasi numarasında motosikletin şasisini yazıp giriş yapmanız gerekiyor. Aynı bir Google hesabı oluşturur gibi şasi numarasından hesap oluşturuyorsunuz. Connectivity üçüncü seçenek. Bastım. Bluetooth bağlantısı yapacağım motosiklete şu an. Intercom'u bir dakika kapatayım. Tamam. Şöyle. Bluetooth'a girdim. Bluetooth on modunda açık fabrikasyon olarak close dedim. Çıkıyorum. Şu an telefondan Bluetooth kısmını açtım. Gerçi daha önce bağlamıştım da şunu bir sileyim. Bu aygıtı unut dedik. Phone pairing. Tamamdır. Telefonda Bluetooth kısmı açık. Motosikletin menü kısmındaki ayarlardan New Pairing diyoruz. Bastım. Looking for device nearby, yani yakındaki cihazları arıyor şu anda. iPhone buldu. OK'ledim. Bekliyorum. Eşleştiriyorum. OK'ledim. Set dedim. Aramalara izin verdim. Telefon bağlantısı şuraya geldi. Şarj durumu, işte çekim gücü vesaire burada görebiliyorsunuz. Çıktım. Şu an Ride Husqvarna uygulamasına girdim. Disconnect bike diyelim. Confirm dedik. Tap to connect diyorum şu an. Searching. Çıktım. Bastım tekrardan. Do you want to register a new KTM application on this bike? Yani OK veriyor musun? Onaylıyor musun diyor. Onayladım. Your motorcycle is new, no paired. Yani motosiklet Bluetooth bağlantısı, yani telefonla motosikletin Bluetooth bağlantısı bağlanmış oldu. Close dedim. Bakın burası yeşile döndü. Şimdi eğer intercom'u bağlamak istiyorsanız intercom arama modundayken buradan headset pairing Yapıp bastım. New pairing dediğiniz zaman intercom'u burada motosikletin ekranında göreceksiniz. Okeyleyip direkt müzik aktarımı veya telefon konuşmasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Çağrı cevaplamaya her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Çıktım. Şuradaki headset type da kablolu mu yoksa Bluetooth üzerinden mi? Corded kablolu bağlantı anlamına geliyor tabiri caizse. Ben de Bluetooth açık. Kablo bağlantısını da şuradan yapabilirsiniz. Şurada bir soket kısmı var. Çıktım. Geri geldim. Şimdi navigasyon kısmını anlatıyorum. Uygulamada şurada navigasyon var. Bastım. Şuradan çıkıyorum tamamen. Bakın şuraya GPS geldi. Şu güzergahı iptal et diyelim. Şuraya GPS simgesi geldi. Intercom'u bağladığınız zaman şurada da kask işareti çıkıyor. O kadar. Şöyle gösteriyorum. Şimdi uygulamayı indirdiğiniz zaman bu harita şekli gözüküyor. Fakat navigasyonu etkinleştirdiğinizde şuradaki 3 çizgiye bastım. Haritalarım dedim. Burası boş geliyor. Ben daha önce Türkiye ile Finlandiya haritalarını indirmiştim. Şuradaki artı seçeneğine bastım. Burada kıtalar var. İşte Türkiye Avrupa bölgesinde olduğu için. Burada hangi ülkedeyseniz lakin haritaları tek tek indiriyorsunuz. İşte 124 GB bir boş alan veriyor size uygulama. Burada bütün ülkelerin kendi şeyleri var, haritaları var. Haritaları indirmeden bunu aktif edemezsiniz. Ya kısacası Husqvarna Svartpilen 250 cc'nin özeti bu. Şöyle tekrar aksesuarları göstereyim. Koruma demiri. Ondan sonra sehpayı kaldırmak için şu değişecek. Bunu Husqvarna yazılı parçayla değiştireceğiz. Aksesuar Avusturya'dan gelecek. Daha sonra şu parça yine Husqvarna yazılı olacak. Karbon radyatör koruması gelecek. Ön cam, iki tane ön cam siperlik aldım. Bir tanesi full karbon, aşağı yukarı 200 euro kadar. Diğeri de bunun metal hali. Şurada Husqvarna yazısı var. 801'in far koruma camı bu. Orijinali. Kendim uyarladım. Yine elcikler, el korumalar. Ön fren hidroliğini CNC işlemeye çevirdik. Aynalar değişecek. Aynalar bunlar da metal olacak. Şu plastikler şununla beraber değişecek. Şuradaki genleşme kabındaki kapağı değiştirdik. Daha sonra egzoz korumayı şöyle göstereyim sizlere.
Aynı zamanda bunun yarısı kadar şöyle gösterebilirsem şuraya da gelecek. Şurada da bir egzoz koruması olacak. Arka fren hidroliğinin kapağı değişecek. Daha sonra şu ayak basma yerleri değişecek arkadaşlar. Bir de yine karbon malzemeden egzoz koruma geliyor. Uç kısmı, egzozun uç kısmı. Bunları Avusturya sitesinden, yurt dışı sitesinden sipariş veriyorum. Ortalama bu aksesuarlarla beraber bir 50 bin lira falan para şey yaptım. Husqvarna'nın kendi aksesuarları, orijinal olan fabrikasyon çıkışları pahalı. Yani en son sipariş verdiğim malzemelerle beraber aşağı yukarı böyle bir 500 liraya yakın sade Husqvarna yazılı olan Husqvarna'nın fabrikasından çıkan aksesuarlar aşağı yukarı bir 500 liraya yakın bir para tuttu. Şu tank petler var. İşte çantası arkada, şöyle göstereyim. Arkada Norden 701'in çantası var. Artçı koltuğuna sabitledim. Bu kadar. Yani keyif alabileceğiniz bir motosiklet. Bence alın, kullanın, deneyin. En azından öğrenmek için size bir şeyler katabilir diye düşünüyorum. İş yoğunluğundan fazla video çekemiyorum ama havalarda normale döndüğü için muhtemelen hafta sonları parça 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 peyderpey şey gelecek, videolar gelecek. Beğenen beğenmeyen herkese teşekkürler. Yorum yazan arkadaşlara, yazmayan arkadaşlara teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı sürüşler dilerim. Hoşça kalın.